Aziz kardeşlerim, biz her aşaması en ince detayına kadar hesaplanmış bu siyaseti yürütürken CHP tarafında çok farklı bir hava hakim. Kimin ne dediği, ne yaptığı belli değil. Ya rol çalmanın ya da mülteci düşmanlığını körüklemenin peşindeler. Bakınız, Suriye devriminin üzerinden 40 gün geçti. Fakat ana muhalefet partisi bu konuda tutarlı, mantıklı, içerisinde bilgi kırıntısı olan tek bir cümle dahi kuramadılar. Yaşadığımız kötü tecrübeler bize şunu göstermiştir. Ana muhalefetten Türkiye'nin dış politikasına anlamlı bir destek beklemek tamamen beyhude bir uğraştır. Biz ne dersek diyelim, ne kadar uğraşırsak uğraşalım, hepsi faydasız. CHP ve şürekası her milli meselede yanlış yerde konumlanmayı bir şekilde başarıyor. Mavi vatandan Libya'ya, Karabağ'ın azatlığından Rusya-Ukrayna savaşına, Gazze mezaliminden Suriye devrimine kadar her konuda çuvalladılar. Her seferinde görüyoruz ki dış politika gibi bilgi, birikim, vizyon ve ustalık gerektiren bir alan CHP'nin çapını ziyadesiyle aşıyor. Ülkemizdeki muhalefetin seviyesine son günlerde bir kez daha tanık olduk. Açık söylüyorum. Türkiye'nin ana muhalefet partisini mi yoksa bir ilkokul müsameresini mi istiyoruz? Halen anlayamadım. Lafa gelince Sayın Özel, Gazi Mustafa Kemal'in koltuğunda oturuyorum diyor. Ama bakıyorsunuz ne bir ciddiyet var, ne ağırbaşlılık var, ne de işgal ettiği makamın kendisine zorunlu kıldığı vakur duruş var. Koltuğunu korumak için bir atraksiyon yapması lazım. Fakat onu bile doğru düzgün beceremiyor. Hatırlarsanız bir ara ülkenin yarısı aydınlıkken ışıkları kapatalım dediler. Ancak bu eylem nispeten bir emek, disiplin, iyi kötü bir koordinasyon gerektirdiği için sadece 3 gün dayanabildiler. Sonra mecliste nöbet işine girdiler. Onda da CHP elitizminin kurbanı oldular.
Şimdi daha orijinal bir eylemle kamuoyunun huzuruna çıktılar. Bir defa şunu söylemek isterim. Bu son çıkışlarını açıkçası biz de beklemiyorduk. Milletimiz gibi biz de bu orijinal fikir karşısında dumura uğradık. CHP'nin siyaset üretme kabiliyetini böylece bir kez daha görmüş olduk. Öncelikle bu dahiyane fikir için CHP lideri Sayın Özgür Özel başta olmak üzere CHP yönetimini tebrik ediyorum. Halkımızın umutlarını artırdılar. Türk siyasetine yeni bir ufuk kazandırdılar. Demokrasimizin gücüne güç kattılar. Çok çaba ve zahmet gerektirmediği için kart oyununun CHP'nin karakterine daha uygun olduğu kanaatindeyim. Öncekiler kelebek ömürlü olmuştu. Bunu biraz daha devam ettirebilirler. Ama kendilerini bu oyuna fazla kaptırmasınlar. Daha bunun puzzle'ı var. Pişpiriği var. Pokeri var. İskambili var. Yani önlerinde kartlarla yapabilecekleri çok sayıda alternatif var. Artık trajedi boyutuna varan bu vahim tablonun takdirini en iyi CHP'li seçmenlerin yaptığına ve yapacağına inanıyorum.